Günaydın arkadaşlar. Bugün üçüncü haftanın beşinci günü. Son gün cumartesideyiz. Bu hafta beş antrenman yapıyorum. Bugün bacak antrenmanı yapacağız. Geçtiğimiz günlerde full üst vücudu çalıştık. Bugün de bacak antrenmanını yapıp haftayı kapatacağız güzel bir şekilde. Öncesinde ne yapıyoruz? Tabii ki ısınmamızı yapıyoruz ve antrenmana geçiyoruz.
I've been treading water for some time, picking up the parts of all my life. Didn't get to solve it this time. I won't hide to break apart. Don't tell me why I can't collide.
Evet, şimdi birinci hareketimizle başlıyoruz. Birinci hareketimizde ne yaptık? Squat'la başladık. Önce serbest, yani e, olduğumuz yerde deep squat yapacağız barla. Ardından da burada box'la e, box squat yapacağız. Deep squat'ta inebildiğimiz kadar iniyoruz ve ardından da burada e, tam oturup sonrasında kalktığımız box squat yapacağız. Evet, hadi antrenmana başlayalım. Öncesinde iyi ısındığınızdan emin olun. Deep squat'a girerken özellikle. Evet, ardından da burada box squat'a geldik. Otur ve kalk. Evet, birinci setimizi yaptık. Bundan üç set yapıp bu hareketi bitiriyoruz.
Space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no way It'll kill when I'm desperate.
Geldik şimdi ikinci hareketimize. İkinci hareketimizde deadlift yapacağız barbell'la. Ama e, burada bir step tahtası kullanıyorum. Çünkü e, deadlift'te esnemeyi biraz uzun tutmayı istiyorum. O yüzden hem ağır girmeyeceğim hem de bir tık yavaş yapacağım. Ve yüksekliği kullanıp esnemeyi daha da uzatacağım. Burada yukarıya çıkıyoruz. Alırken dizlerden kırmayı unutmayın. Kontrollü bir şekilde aşağı iniyorum ve yukarıya kalktım. Eğer fark ederseniz step tahtasından daha aşağıya doğru iniyor. Ve böylece normal e, düz zeminde yaptığımdan daha derin bir esneme yapmış oluyorum.
The strobe cuts through darkness. It's not just light. It's a beacon. The strobe becomes our guide. Our shadows dancing with strangers, our bodies merging. Each flash a story, a memory, a fragment of time where everything seems
Esneme hem arka bacaklarda hem kalçada daha derin hissediliyor. Çok daha verimli.
The strobe, more than light, it's a symbol of connection, a dance that unites. Here, in the heartbeat of the strobe, we are alive.
Arkadaşlar geldik şimdi üçüncü hareketimize. Üçüncü hareketimizde ne yapıyoruz? Cossack squat yapıyoruz. Yine barda ve e, plaka kullanarak hafif yükselttik. Oradan Cossack squat, yani yanlara squat yapacağız. Ne yapıyoruz? İçleri ve dışları bu şekilde net bir şekilde çalışmış oluyoruz. Arada devrik cümleler vesaireler falan filanlar kullanıyorum hala. Aslında hani bu konuya çok dikkat ederim ama hala kamera karşısında biraz daha böyle e, kullandığım dilin gelişmesi gerekecek.
Ayağımı plakanın üstüne yerleştirdim. Bacaklarımı geniş açıyorum. Buradan yana doğru squat yapıyorum. Cossack squat. Sonrasında diğer tarafa geçtim.
Stay focused, man's on a mission. Wavy like the ocean, ain't got time for inhibition. Eyes on the prize, lock it in your vision. Straight up, man, this gotta make a decision. Stay focused, man, I gotta go. Can't be going backwards, I can't be going slow. Gotta take the lead and I gotta steal the show. It's a straight up madness, you know how we roll.
Buradan bırakıyorum. Geçenlerde bir challenge yapmıştım. Squat pozisyonunda dirsekleri yere değdirme. Soğuk bir haldeyken yapabiliyordum. Şimdi bir daha deneyeceğim. Acaba bu kadar derin squatlar sonrasında yine rahat bir şekilde yapabiliyor muyum? Squat pozisyonuna oturdum ve dirseklerimi yere değdirdim. Yapılabiliyormuş. Uh. Şimdi e, Cossack squat'ı bitirdik ama arkasına ben ne yapıyorum? E, T R X ile destekli bir şekilde deep Cossack squat yapıyorum ki o bacaktaki esnemeleri daha fazla yapabileyim. Burada bacaklarımı geniş bir şekilde açıyorum. Topuğumun üzerindeyim. Parmak uçlarımı yukarıya doğru kaldırdım. Ve sonrasında burada tam aşağıya indim ve yukarıya kalktım.
Böylece esnemeyi mümkün olduğu kadar derin bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Sonrasında diğer tarafa geçtim. Bu derin esnemelerde eklemleri de net bir şekilde tam mesafe kullanabilirsiniz ve böylece daha sağlıklı eklemler olur. Evet, bu şekilde Cossack squat'ın üstünde de esnememizi yapmış olduk. Şimdi geldik dördüncü hareketimize. Dördüncü hareketimizde e, kalfları çalışacağız. Üzerimize sandbag alıyoruz ve oradan da kalfları düz, içe bükülü ve dışa bükülü olarak e, üç farklı açıda çalıştıracağız. Burada hop, ağırlığımızı aldık. Yukarıya çıkıyoruz ve buradan önce düz bir şekilde yaptık hareketimizi. Daha sonra içe bükülü yapacağız. Son olarak da dışa bükülü. Hala ayak bileklerimde sorun olduğu için bir tık zorlanıyorum bu hareketi yaparken. Ama yine de es geçmiyorsun. Önemli olan hareketi doğru formda ve seni iyileştirecek şekilde yapmak. Bunu da üç set yapıyoruz.
Şimdi geldik beşinci harekete. Beşinci harekette kettlebell'le e, lunge yaparken bacak arasından geçireceğiz. on tekrar yapıyoruz. Ardından da on tekrar sıçramalı lunge yapıyoruz. Ve kettlebell'i aldık. Adım atarken dıştan. Evet, bugün beş setlik bir bacak antrenmanı yaptık. Quadlar, hamstring, aynı zamanda kalça ve baldırları çalıştığımız komple bir set oldu. Haftanın sonu artık bugün cumartesi ve enerji seviyesi bir tık artık sonuna geldi. Ama ne yapıyoruz? Yarın toparlıyoruz, dinleniyoruz, güzelce besleniyoruz ve son haftaya giriş için hazırlanıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğen falan filan öyle takıl işte.